Party till we die!
Power Punch kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Klan Savaşları'nın yepyeni bir ilk bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. İlk onların bize yaptığı iki saldırı var. İlk onları izleyelim isterseniz arkadaşlar. Sonra da ben bir saldırı yapayım. Onların ikincisinin bizim ikincimize yaptığı bir saldırı var. %30'luk bir saldırı almış. Bunda Klan Kalesi'nin çok etkisi olmuş arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Klan Kalesi olmasaydı bir yıldız çok rahat alırdı. İki yıldız bile alabilirdi merkezde yukarıda arkadaşlar. 2x izleyelim şunu. Devleri buradan salıyor arkadaşlar. Devler duvarı kırıp içeriye kadar giriyor. Sonra klan kaleleri bir çıkıyor buradan. 3 tane Valkyrie. Ve devlerin hepsini burada talan ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DM kalmadı. Sonra burada Barbar Kralı'na gidiyor. Barbar Kralı'nı da öldürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane Pekka'sı, biraz dal kavuk, biraz okçusu kalıyor arkadaşlar. Sonra hiçbir şey kalmıyor yani. Bir yıldız alacak hiçbir şey yok adamın elinde. Klan Kalesi'nden çıkan Valkyrie'ler adamı bitirdi yani. Şöyle 4x alalım. Gördüğünüz gibi okçuları öldü. Şurada iki tane okçusu kaldı. PK'ları burada biri öldü. Biri de şimdi öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir okçu kaldı. 29 %29'da okçu bunu yıkıyor, %30 oluyor ve %30'da kalıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz onların beşincisinin bizim 6. köyümüze yaptığı 49'da kalmış arkadaşlar. Çok büyük bir şanssızlık yani. Dev ejder okçusu kalmış. İlk önce buradan Klan Kalesi'ni boşaltmak istemiş. Düzgünce de boşaltmış yani. Adam boşaltmış. Ejder burada, ejder yolluyor şimdi. Ejderi Valkürlerimizi öldü. Valkürümüzü öldürmüş. Büyücümüz kalmış. Sonra şuradan devleri sallayacak. Ejderi yolladı. Buradan ejderleri yolladı. Buradan da devleri yolladı. Burada hava savunmasını şimşek büyüsü atmış, yıkmaya çalışmış ama tek böyle yakamıyor tabi. Buradaki hava savunması buradaki ejderi öldürmüş. Çok büyük etkisi olmuş dışarıda olmasına rağmen. Buradaki devler bombaya takılmış. Öfke büyüsü atıyor. Barbar Kral yukarıdan salmış. Tek başına salmış. Barbar Kral direkt ölecek şimdi. 2 şimdi iki yere de öfke büyüsü atmış. Çok yanlış yapmış bunu. Devler dışarıya dolaşıp durmuş yani. Bir 4x alalım şimdi arkadaşlar. Hava savunması devleri öldürmüş. Şurada büyücü kulesinin çok etkisi olmuş arkadaşlar. Devler kıpırdayamamış bakın. Hepsini yani. Dev adına hiçbir şey kalmamış ve %49'luk bir saldırıda kalmış arkadaşlar.
Şimdi isterseniz ben bir saldırı yapayım. Öncelikle size bir ordumu göstereyim arkadaşlar. Valkyrie Pekka saldırısı yapacağım arkadaşlar. 15 Valkyrie, büyücü, 2 okçu, 1 şifacı, şifacıyı Valkyrie'lere koyarım arkadaşlar. Bombalarda canları gitmesin diye. 2 Pekka ve bir de duvar kırıcım var arkadaşlar. Şimdi klan kalesine bakalım. Bir üst seviye Pekka'mız var ve bir tane de Zerbiyemiz var. Şimdi kendi büyülerimize bakalım. Şu karayı klan kalesinden aldım. 2 şifa büyüsü, 2 öfke büyüsü var arkadaşlar. Şimdi şu birinciye mi dalsak, ikinciye mi dalsak? Ben birinci sıradayım. İkisini de ben de alacağım ama isterseniz şimdi birinciye dalalım arkadaşlar. Şuradan nereden ilk klan kalesini çıkartırız ya. Klan kalesi varsa tabi. Evet arkadaşlar. Klan savaşına önem vermeyen bir klan daha. Klan kalesine asker koymamış yani. Öncelikle kralımı atalım. Kraliçemi atalım. Şuradan büyücülerle buraları temizleyelim kenarlara. Şu duvar kırıcıyı buraya yollayalım. Duvarı kırmaz ama. Evet, sonra hadi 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 yıkın. Hadi hadi yanları boşaltın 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 boşaltın. Evet, kralımız öldü özellikleri basmamıza rağmen. Büyücüler boşalttı ve evet şuradan Valkürleri, Pekka'ları, her şeyi yollayalım arkadaşlar, içeriye girsinler. Klan kalemizdeki Pekka'yı atalım. Şava savunması yıkıldığı gibi şifacımı da koyacağım. Şuraya bir öfke büyüsü atalım, merkeze doğru girsinler. Evet, merkeze yöneldiler. Hava savunmasını yık. Hadi yıkın. Tamam, hava savunmasını da yıktılar. Şuraya bir öfke dağıtmak istiyorum. Öfke bitti gibi. Tam şu belediyenin oraya bir öfke atalım. Bir şifa büyüsü atalım. Şifacımın da orada etkisi oluyordu ama ölecek şimdi. Büyük ihtimalle. %100'lük bir saldırı gibi arkadaşlar. Evet, %100'lük kolay bir saldırıydı. Şifa büyüsünü ters tarafa attık ama gerek yok. Zaten %100'ü aldık. Valkürlerim biraz burada kalmış. Duvarı yıkmaya çalışıyorlar. %100 alabileceğim mi acaba? Pekka'lar dışarıya yöneldi. Dışarıya yönelmesi çok sıkıntı yaratır bana. Evet, burada şansa kraliçe yürüyüşü oldu arkadaşlar. Bir şifacıyla. 5 seviye kraliçeyle kraliçe yürüyüşü. Kraliçe baskı alıyor üstüne. Okçu kulesi tarafından. Şimdi köşeye geldi. Ha, bildirimin. 3 tane Valkyrie'm burada koşuyor. Kraliçemin yeteneğini basalım. Valkyrie'leri orada yalnız bırakmasın. Hemen yıkalım hızlı hızlı. Pekka'lar çok dolaşmış, etrafı temizlemiş ama %100'lük bir saldırı arkadaşlar. Valkyrie'ler dışarılarda. Pekka'lara topu indirdi. Bir tane Pekka'm da dışarıdaymış gördüğünüz gibi. Çok arkadaşlar. Ben ilk başta dedim 2 yıldızda kalır mıyım falan ama hiç endişe etmeye de gerek yokmuş. %100'lük bir saldırıydı.
Ve %100. 3 yıldızımızı klanımıza kazandırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla klan savaşları videoları istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı. İyi günler arkadaşlar.